Do with something to spark this contest into life.
Çok güzel.
Mendes just loves to go forward whenever he can.
Gullit. Hadi Gullit. Hocam Forlan buralarda sever.
Now it's Forlan.
Hocam bırakmayın şu adamları ya.
He's having a...
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Avcı Kız. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce ne yapıyorduk? Kanalımıza abone olup videomuza destek olmayı unutmuyorsunuz. Hepiniz cansınız, seviliyorsunuz. Haydi bakalım videoya geçelim. Evet, benim kadrom bu şekilde. Rakibin kadrosunda bir bakalım. Hocam biz bu rakipten artık bilmiyorum yani e, hücum bölgesi tatlı bir hücum bölgesi var. Elimizden geleni yapacağız. Biz tabii ki buraya galibiyet için geldik. Evimize galibiyeti alıp üç <laughs> puan alıp daha doğrusu geri döneceğiz. Haydi bakalım başlıyoruz.
So bring it on. Hype, expectation, emotion.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
The game yet to kick off. The excitement already palpable.
Turkey against Paris Saint-Germain.
Well, it looks like a big game, sounds like a big game. Everyone involved is absolutely up for it.
Evet, bizim başlama vuruşumuzla oyun hareketlenecek. Puskas, Seedorf, Puyol, Silvestre, Forlan, Sneijder topu alamadı.
There's the whistle, and here we go. Gabriel Batistuta, Jim, pretty much the embodiment of the complete striker, wouldn't you say?
Devastating.
Tekrardan bir baskı kuracağız.
A great goal scorer and a scorer of great goals too.
Rakibin üzerinde Seedorf, Raul, Gullit, Forlan, Forlan
Given the ball anywhere near the box, and you know what the outcome will be.
A very example of a centre-forward.
geçiremedi. Topu geçirseydi Forlan'la bir şut denememiz vardı.
Absolutely. He was pretty close to perfection for most of his career.
Raul, Gullit, Neymar hocam sıkıntı.
Neymar. Nuno Mendes.
Tekrardan Neymar'a döndü.
Oh, he's going to be disappointed with that.
Oo, topu nasıl kaçırdın ayağından ya sen Gullit? Şaka mısın ya?
Referee's given a throw.
Ya bu Gullit. Canımsın. <laughs> Tamam, rakibim taç atışıyla oyun tekrardan hareketlenecek. Hakimi top alma mücadelesini gösterdi Gullit.
And he's managed to gift it back. Now it's Puskas.
Buradan çok güzel paslaşmaydı ama tabii ki rakipte kaldı.
That's been cut out, well played. Well, it looked promising for a moment, but it came to nothing.
Silvestre, Puyol karşıladı. Rakibe çarpan top Sneijder. Hep Raul ayağını koydu.
Well, that was well positioned and, and well pinched. They can't hurt with their backs to goal.
Gullit. Yapma be Gullit. O nasıl bir pas ya?
Ended up in no man's land.
Puskas rakibin üzerine doğru baskı gerçekleştirdi ama tabii ki burada rakibin kalecisi kolay bir şekilde topa sahip olmayı başardı.
White is always looking to play quality balls. Kökçü.
You can never be short of runners into space, as long as the space left behind is filled.
Silvestre, Sneijder, Forlan, Forlan.
Now that's well seen too.
Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs>
Paris Saint-Germain finding their passes.
Seedorf, Sneijder, Forlan,
Well, it seems as if the message has been issued by both managers, don't concede the opener.
Gullit. Haydi. Haydi Puskas.
Well, there is a look that says it all. A piercing stare.
Rakip defans hattında zayıf bir topla
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
çıkmaya çalıştı. Forlan. Forlan'a gelen top başarısız. Silvestre.
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision, because he had good options around him and failed to get his head up.
Karşılayacak olan isim defansa arkasına saklamak isteyen bir oyuncu vardı. Müdahalemizi yapmayı başardık. Hocam foul ver. Foul ver.
Nuno
Ay, Yapma be. Hiç kimse mi yetişemedi o topa bizden?
And it's Rivaldo.
Abi şaka mı bu? Kimsenin yetişememesi.
Back into the middle. And this is Batistuta. Fired deep towards the back post.
Yapma hocam. Oliver Kahn almayı başardı.
Nice and easy for the goalkeeper.
Topa sahip oldu. Tekrardan taç atışı, pardon, <laughs> out atışı. Out atışı diyorum. Evet ben evet, evet şu an bütün futbol terimlerini bir maçta sizlere aktarıyorum arkadaşlar.
It looked as though that might lead to something quite promising, but it turns out that that was not the case.
Hocam Forlan buralarda sever.
Now it's Forlan.
Şimdi bana niye çektiniz demeyin. Aa!
Against the crossbar!
Nasıl oğlum?
And he's had it nicked away. Neymar.
Şaka mı ya?
Kökçü. Oh, that's fabulous. Can he get it through?
Şaka mı ya? Ulan ne güzel pozisyondu.
Gullit. Puskas.
<laughs>
Oh, no, that was never going to make it. Well, that tackle was certainly sturdy.
Var ya, gol olsa on numara beş yıldız goldü.
And the whistle goes for half-time.
Yani Forlan diyorum.
A decent enough half, but neither side able to get on the score sheet.
Başka da bir şey söylemiyorum. İkinci yarıda tekrardan sizlerle olacağız.
Time for some fresh ideas in the second period, perhaps.
Evet, rakip hazırlık yapmadı.
Hello, attendees.
Ben de hazırlık yapmadım.
This first half compared with your expectations?
Var olan e, kadrolarla şu anlık devam ediyoruz.
Well, I think from the manager's viewpoint, Peter, he'll be Make his way to the information centre.
Demanding more from his team during the break, but he'll at least be happy at the way they've contained the opposition so far.
Still waiting for this to take off.
Kontrollü.
It's goalless at half-time.
Hadi karşıla Puyol. Seedorf.
And we are already promptly back underway.
Raul. Rakipte kaldı. Tekrardan kontrollü bir hamle.
Well, both sides are eager to get going. Here's hoping that it's, it's a good sign things are about to change.
Hocam bu dönmeleri bir bırakın ya.
We need a little more life in this.
Şu dönmeleri bir bırakın ya. <laughs> Sneijder.
And it's Kökçü.
Seedorf karşılayacak olan isim.
Played out wide. Giuly.
Hocam bırakmayın şu adamları ya.
He's having a go.
Hayır, adam şut çekme pozisyonu yakalıyor.
Terrific effort, just off target.
O bir şey değil.
Well, that was smashed with venom, violence even. All he had to do was hit the target. It's such a shame.
<laughs> Haydi bakalım. Oliver Kahn'la tekrardan oyunu hareketlendireceğiz.
Rivaldo, a player so deservedly decorated with praise and glory.
Haydi. Oo, derinlemesine bir pas geldi ama Puyol kademede olan isimdi.
Paris Saint-Germain appear to be happy to let their front players stay up front all the time.
Sneijder. Puskas. Haydi oğlum.
Well, it's signalling to the opposition that they're setting themselves up for the counter-attack. It's plain and simple.
Forlan rakibini kapatmak için mücadele gösteriyor.
Now it's Rivaldo.
Defans hattında Silvestre.
Rivaldo showed plenty of zest in getting to the ball, but couldn't quite sort it out.
Rakibini karşılayan isim. Ama hata da yapacaktı, az gitti. <laughs> Ee, hata geldi.
Very few chances to talk of, Jim. Defence is, it seems, on top here.
Haydi. Hakimi.
Yeah, I think it's a scoreline in keeping with what we've seen up to this point.
Mendes'i karşılayacak olan isim. Haydi alın şu topu.
Combined attempts at goal aren't high in numbers, and we could do with something to spark this contest into life.
Çok güzel.
Mendes just loves to go forward whenever he can.
Gullit. Hadi Gullit.
And Gullit!
Aa, şaka mı ya? Ya şaka mı?
Goes looking wide. Now it's Gullit.
He's a sharp little ball here. Cross to the back post.
Ay Allah'ım ya Rabbim. İki tane topumuz, iki tane mutlak golümüz direkten döndü.
Overhit and out of play.
Resmen <laughs> kaçırmak için gelmişiz hocam.
Rivaldo. Kukcu.
Resmen kaçırmak için gelmişiz.
And Mendes. Just about up to seventy-five minutes.
Haydi. Şimdi atamayan atacaklar olacak da bir tık bu durum tabii ki ister istemez can
Rivaldo. Giuly.
Well, there's no doubt that they want to win this, Peter.
sıkacak bizde.
They'll have to maintain the energy and dynamism until the very end, though.
Now it's Forlan. He's got away. Steaming on. Forlan!
Ay anasını satayım ya.
They've got to be quick to recover this.
This has been a better game than the scoreline suggests, and it really does merit a goal.
Ulan kaleci uzadı lan.
Oh, nicely intercepted.
Kaleci uzadı lan. Şaka gibi ya.
Five minutes left on the clock. That is good pressure, just hounded him off it. And he's certainly onside here.
Tamam. Tamam yani.
Well, that might be that, Peter.
Oyun kazanmamızı istemiyor bizim ya.
Maybe both sides just gonna have to settle for the draw now.
Oyun kazanmamızı istemiyor.
Now it's Puskas. Well, that's a foul, and the whistle's gone.
Ay, bir şey söyleyeyim mi?
And he is going into that little black book.
Well, I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score, and obviously he's not gonna allow that, Peter, is he?
Yani bu pozisyonu değerlendirmemiz lazım ya.
The final whistle is imminent, but I do think he'll allow time for this free kick.
Bu pozisyonu değerlendirmemiz lazım.
Forlan! And the whistle goes, so nearly a telling finale, but it ends nil nil.
Ve biz bu pozisyonu değerlendiremedik. Yani çok gol kaçtı. İnanılmaz goller kaçtı.
So a tough one to gauge.
Ama yani biz bu oyunda beraberliği
Defensive dominance combined with wastefulness in attack, and the outcome inevitable.
hak etmedik ya.
Hello everybody. Your reflections then, Jim.
Hak etmedik yani.
Chelsea can always take, but some real promise too.
Arkadaşlar sizlerden ricam videoma destek olmayı unutmayın. Hepiniz cansınız, seviliyorsunuz.
Well, that's it for tonight's match, so it just remains for me to thank Jim Beglin alongside me and to wish you all a very good
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.